Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Arkadaşlar hile valla ben bu hileleri e, daha doğru dozunda kullanmak istiyorum. O yüzden e, çok fazla hile kullanmayacağım. Böyle sıkışık anlarda e, kullanırım diye düşünüyorum. Zaten e, Stick War Legacy benim çocukluk oyunum yani. Yani boş yapmaydan başlayalım. Ama böyle yükselttirmeleri yapacağım. Hadi bakalım şimdi. Neler var? Bunları bir atla diyebilir miyiz? Bunlar kaç defa yaptım acaba? Kalkın şöyle. Bayağı çabuk indiriyor. Hadi. İndirdim. İndir çabuk.
Attack.
Aga tekrar mı ya? Hayır. Bunu ya bana yaptırmak zorunda kalma. Hah. Bu tamam da bayağı şey. Dur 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 dur. Yorum değerlendirmesi. Hah. Bir böyle, bir böyle. Ok.
Attack. Defend.
Bak böyle kadar. Basmayacağım. Ok. Yani yavaş yavaş oluyor. Okçular halletti bile. Tamam. Yani böyle. Okey. Daha fazla bir şey basmamıza ihtiyaç yok bence. Abi ben bu videoyu e, dokuz buçukta çekiyorum. Akşam neden e, video çekiyorum? Böyle içim rahatlasın falan video çekeyim dedim.
P U B G çekebilirdim ama şey ya, şarjım az olduğu için zaten geç oldu. Ee, akşamlar pek P U B G'ye girmiyorum. Yani hatta bugün sinirliyim. Neden diye söyleyemem çünkü özel bir neden. Neyse. Evet. Ara hadi sana. Kırtsuoturet. Yani kırıkçılar. Ha bir de e, notları da e, şeyleri de okuyarım. Swordlord yani kırıkçılar. Swordlord bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Vay. Swordlord heykelini yıkın. Karayı yıkarız. Her şeyin bir zamanı var tabi. O kafirler biraz beklesin. Zamanın gelecek kakam. Bunu eğer tamamlasak bize kırçılar, hani şu soparlar yerine kırçılar oluyor artık. Yani şuradaki şu elindeki sopalar değişiyor. Hala bunları ben e, okçularla şey yapmak istiyorum yani. Okçular bunu halleder ya. Ama böyle iyi kuşanmak lazım. Evet, saldırıya geçtiler.
Attack.
Hadi aslanlar. Halledersiniz.
Defend.
İndirin şunu. Çok süper dengeledik. Okçular hallediyor ki aga. Soparlar kırana zarar gelmiyor. Ama e, böyle mesela arkadaşlar bu modda e, şu Swordlord yani hep okçuya basarsanız e, Swordlord karşıların e, Swordlord'ları yani kılıçları öldürürsünüz de mesela yani bunlar geri çekilirse, kare geri çekilirse siz de e, mesela heykeli yıkmak istiyorsunuz. Sadece e, okçularla biraz zor. Yani bir e, bir birliğin onu oyalaması falan lazım.
Evet. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu kadar. Adam sayım elli olsun.
Attack.
Hatta ben saldırayım bunları e, ekonomik olarak şey yapayım.
Defend.
Size ekonomik yok aga. Ben geri çekilin. Hadi. Saldırıya geçeceğim.
Attack. Attack.
Hmm. Adamlara ekonomik baskı yaptık. Yat aşağı.
Defend.
Artık saldırı vakti geldi bence. Yürü be oğlum. Bana bas, bastırmak zorunda. Hiç öyle değil. Ulan. Bir şey yok. Yok. Alamazsın zaten. Okey. Bakarım. Ben bütün kostümleri açmamışım. Vay vay vay. Ve arkadaşlar size en iyi mesela böyle şey seçmekte zorlanırsınız. Mesela mesela kırıcıda hangi şey falan daha iyi falan zorlanmak. Onlara göstereceğim en iyilerini, hiç merak etmeyin. Ee, ilk önce madenci yaprak. Çünkü inşa süresi artışı, inşa maliyeti düşüşü, ekstra aldık. Bence bu madenci olmalı. Kılıç içe dur dur dur. Böyle kılıç içe durun bir. Okçu ilk olarak bu.
Ha, kılıççı bu. Büyücü bu. Spartan ise bence budur. Giant ise benim durumu bunlara bence Lav'dır. Ama arkadaşlar zombi modunda e, hepsine e, Vamp itemini takmanızı öneririm. Ha. Bütün şeyler açık mı lan? Dur. Bütün şeyleri açayım. Bunu aç. Bunu aç. Bunu aç. Bunu aç. Bunu aç. Bunu. Bunu aç. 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 Hepsini açtık. Biraz da Püh. İki tane biraz sandık açarım ya. Sandık da sınırsız lan. Bilmem kaç milyon tane var. Dur aç hadi. İki tane sandığı açtım lan hadi. Hadi lan. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha bir de arkadaşlar ben buna böyle bir destansı böyle harita var. Bu haritayı çok saydırmadım. Çünkü arkadaşlar şurada bir şey var. Dur. Acil onların arkasında bir tane e, Order yazan şey var. İşte o bizim ülkemiz yani. E, öyle sarı nokta orası bizim başkentimiz. Ben öyle biliyorum. Bak acil onları fethettik abi. Su, e, kırıkçıları fethettik. Sıra Spartanlarda. İlk önce acil onları. Sonra pusuyu atlattık. Sonra kırıkçılar. Şimdi işte bu. Ama bunları bir dahaki bölümde göreceğiz. Ha bir de e, artık ikişer ikişer gideceğiz yani. Bir dahaki yer e, şurada bir tane pusu var ortada. Medyakir bir de Spartan Arasında bir tane pusu var. Onu atlattıktan sonra e, sonra Mega yani büyücülere gidecek. O bölüm bitecek. Sonra e, Petland bir de e, West Wind'i alacağız. Sonra e, o videolar bitecek. No Man's Land bir de e, sonra e, Ice Hills yani e, şurayı alacağız. Buzlu oran yeri. Çölü ise en son bölüm yani. Çölü çöl Koray aslında. Ha bir de e, böyle bonus şeyler var, böyle bonus şeyler nasıl desem. Bonus şeyler oluyor ya böyle zırh falan veren. İşte onlarla da yapacağız. Ama onları e, böyle bu haritayı bitirdikten sonra bonusları sonra yapacağım. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.